Anne ne yapıyorsun?
Tanem. Evin içi her yer su altında kalmış Masal. Masal suyun içinde ne yapıyorsunuz?
Tanem. Anneciğim çabuk gel kucağıma. Her yer su.
Paçalarınızı sıvayın, paçalarınızı sıvayın, paçalarınızı sıvayın.
Her yer su. Masal paçalarını sıva çabuk.
Paçalarını sıva Masal.
Leş gibi zaten her yer.
Paçalarını sıva.
Dalıyorum.
İçinde.
Dalma.
Dalıyorum.
Dalma. Aa, Masal daldı. Masal suyun içinde çıksana kız. Çık.
Of Masal, of Masal.
Çık. Çık. Çık.
Pissin ya.
Ya var ya pis suyun içine daldı ya.
Pis çocuk.
Bir su değil ki normal su.
Pis suyu. Su pis. Niye pis suyun içine daldın?
Pis su. Bak şimdi koltuğuna pis yaptın.
Ya koltuğu da pislettin. Bak şuralara bak. Nereden bu su geliyor onu bulmamız lazım.
Bul artık.
Tanemi salma sakın.
Bıktım.
Tanem var ya içinde boğulur kalır.
Yok. Mikrop kapar bu çocuk.
Değil mi? Bu, bu hala yüzüyor. Çık şuradan çık. Çık.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesini kim açtı?
Bakalım.
Sen mi açtın?
Ben açmadım.
Oo, çamaşır makinesinden geliyor. Sen mi açtın çamaşır makinesini?
Hayır.
Ben de açmadım.
Kim açtı?
Tanem giriyor ya.
Tanem de açmaz ki. Sen açtın kesin. Oo, yükseldi sularda. Çok fazla yükseldi.
Of, ne yapacağız ya?
Dikkat edin. Bir şey söyleyeyim mi size? Bu suyu tahliye etmemiz lazım acil bir şekilde.
Nasıl yapacağız peki bunu?
İlk önce çıkın siz, yukarı çıkın. Yukarı yükseliyor.
Tanem çabuk gel.
Yükseliyor, siz yukarı çıkın. Masal sen de çık yukarı. Masal.
Of, ayaklarım çok ıslan.
Masal gel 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 gel. Masal kurtaracağım seni. Geç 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 geç. Sen de.
Masal ayaklarını böyle tut Masal, koltukları mahvettin.
Hepiniz yukarı. Masal var ya her yeri mahvettin Masal. Şuraya bak ya.
E kendimi merak ne yapıyorsunuz?
Her yeri mahvettim. Masal bu hasta olmaz değil mi? Bacakları ıslandı hep.
Olmaz, ben onu korudum.
Hep ayakları ıslandı. Masal ben en kötü en korktuğum şeyler oldu biliyor musunuz? Tüm bilgisayarlar, benim PlayStation'ım hepsi ıslandı. Hepsi ıslandı bunları ki. Ay Masal'a bak.
Bir Masal hala yerlere yatıyor.
Masal bak çık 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 çık. Çık çık çık. Manyak ya, boğuluyordu az daha. Kızım yapma böyle şeyler. Masal yüzmeyi öğreniyor evin içinde. Evin içinde yüzmeyi öğreniyor. Çık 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 çık. Evin içinde yüzmeyi mi öğreniyorsun? Çok güzel de yüzüyor, görüyor musun? Yüz bakayım. Dipten yüz bakalım. O yüz. Aha yüzmedi. Daldı. Kış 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 kış. Kış.
Masal şimdi köpek balığı gelecek evimize.
Nasıl?
<laughs>
Masal şu çok çok su bastı ya. Bu suyun bir şey söyleyeyim mi? Bu dolapların altına falan hep bu su dolduğu zaman.
Her yere girdi tabii. Her yer su içinde.
Masal çık çık çık.
Koltuğa baksana ıslandı.
Masal yüzmeye çalışıyor ya. Nasıl yüzmeye çalışıyor? Masal çıksana. Masal boğulacaksın orada. Kalk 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 kalk. Kalk. Ay.
Bak tanem, tanem bile sevmedi bak.
Bak tane istemiyorsun.
Ay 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 tanem.
Ay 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 ay. Sevmiyor hiç, gördün mü?
Bak ay ayaklarının üstü ıslandı tanem.
Üstünü ıslattı değil mi? Ben de dur ben de paçalarımı sıvamam lazım. Çok su oldu buralar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu bu yerler şişer bence.
Kalk kalk.
Masal tanemen oyuncakla yeni oyuncak alacağız taneme de.
Evet mecbur ne yapacağız?
Bana da bir tane yeni bana da o zaman yeni bir tane
Baksana hepsi leş gibi olmuş.
Bana yeni oyuncaklar.
PlayStation, bir tane yeni bilgisayar.
Bana da telefon, çünkü benim telefonum da düştü az önce, cebimdeydi gitti.
Hayır ben o kadar alamam. Param yok bir kere.
O zaman kendine PlayStation almayacaksın, bana telefon alacaksın değil mi Masal?
Hayır. Masalın parasıyla alacağız o zaman tamamen her şeyi.
Hayır ben de kendime alacağım ne?
Ne? Bu suyu sen açık bırakmadın mı?
Ben dalarım. Dalarım.
Sen açık bırakmadın mı?
Suyu kim açık bıraktı?
Hep Masalın yüzünden o yapıyor her şeyi.
Hayır ben çok yapmadım.
Masal açık bıraktı. Baksana burası tamamen su olmuş.
Diyorum ki hep unutma suları. Açık unutma diyorum, hep unutuyorsun.
Sana dedik ki biz o eşyalarını attın yıkamaya.
Tanem açtı. Ben onu tuvaletin içine atmıştım.
Kapat dedik. Sen açtın.
Bakın.
Kameralara bakalım mı?
Tanem sen çak.
Kameralara bakalım mı kameralara?
Tanem küçük.
Kameralara bakalım arkadaşlar, kim açmış orayı? Kim açık bırakmış?
Hadi bakalım.
Banyodaki kameraya bakıyoruz şimdi. Hadi hep beraber bakmaya gidiyoruz.
Bakıyorum.
Yine dışarıya su akmasın.
Kameralara baktığımızda kim yapmış gördün mü? Senin de telefonun ıslanacak yakında ha.
Ay ne yapacağız?
Bak bu çocuklar su içinde. Baksana hepsi su içinde kaldı. Tanem tanem gel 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 babanın kucağına gel hop. Of. Arkadaşlar su çok yükseldi. Masala bakın, en tepede su. Masal girme girme masal masal masal. Masal ne kadar koştun. Masal suyun altında kaldı ya yine. Ay bu çok seviyor suyun altına girmeyi. Yüzmeyi öğrenecek herhalde. Sen ne yapıyorsun? Yüzmeyi mi öğren? Sana aa, burası da senin orası daha az masal su. Burada daha çok var su. Bir şey söyleyeyim mi? Şu makineyi kapatalım makineyi. Hayır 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 hayır. Kardeşinin açtığı makine. Masal hep suyun içine giriyorsun, yüzüyorsun ya. Ya masal bırakacağım, biraz boğulsun. Biraz boğulsun. Ay ay boğulmasın boğulmasın. Kalk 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 kalk. Kalk kızım kalk. Kalk. Ay, ay masal. Bir şey söyleyeyim mi sana? Suyun içinden geliyor ya. Bırak bırak. Çık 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 çık. Çık. Daha yapma. Daha yapma, suya girme.
<laughs> Yapacağım.
Suya girme sakın. İlk önce şu kapıyı şu kapıyı açalım.
Bir, iki, üç.
Girme. Şey yapalım mı? Suda kaç saniye kalıyorsun? Bir, iki, üç. Gir suya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Oh, on dört saniye dayandı. Oh, nasıl suyu?
Güzel yapacağız. Bir de var.
Tamam tamam şimdi şu suyu kapatalım. Eşyalar çürüyecek yoksa. Tabii tüm eşyalar çürür.
Daha da şey yapıyor. Tam buraya kadar gelecek resmen.
Baksana buraya kadar gelmiş zaten.
Nereye kadar gelecek?
Buraya kadar gelmiş, boyuna kadar. Baksana buraya kadar su var. Hadi hadi hadi, hadi kapat onu. Kapat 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 kapat. Kapağı açık mı hala? Hala açık kapağı. Kapat şurayı Masal. Masal ne işin var makinenin içinde? Masal kapat kapıyı. Aşkım bakın arkadaşlar tam buraya kadar sular gelmiş ya. Bu makinenin yüzünden biliyor musunuz? Masal da içini tamir ediyor. Hadi tamir et. Suyun içinde tamir et bakalım orayı. Tamir edebildin mi? Şuraya bakın arkadaşlar, nasıl bir su, nasıl bir su basmış evin içini. Hep Masal'ın yüzünden. Masal değil daha doğrusu, tanemin yüzünden. Tamir, aa Masal bayıldı içinde, tamir edemedi. Kalk kalk kalk. Aa Masal bayıldı. Masal bayıldı. Dur suni teneffüs yapayım ona.
<laughs>
<laughs> Uyandı.
Şaka.
Kalk kalk kalk.
Kim öyle, kim öyle yapılıyor.
Suyun içinden çık. Suyun içinden çık, tamam.
Ağızdan da yapılıyor.
Ağzından yapmam ben sana. Kapatsana kapağını artık. Şu su gitsin.
Ay çok su basmış.
Hadi ittir ittir ittir. O kadar çok su çıkıyor ki. İttir kapansın hadi.
Olmuyor.
Dur ben deneyeyim bir de. Oo, çok çok şey yapıyor. Aa, hadi ikimiz beraber ittirelim.
Bence kalsın bu.
İkimiz beraber. İttir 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 ittir.
Ya olmuyor. <laughs>
Oldu ama bu ses nereden geldi ya? Ses geldi. Allah Allah. İttir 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 ittir.
Ah, oradan bir şey yap.
Hadi gel ittir. Bir, iki, üç. Ah, kapandı. Kapandı sonunda ya. Sular gitmeye başlayacak şimdi.
Hayır, su var hala.
Masal ne oldu? Üşüdün mü?
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Her yer sızıklam olmuş. Nasıl kurutacağız buraları?
Bilmiyorum.
Evin içinde su taştı arkadaşlar.
Ama fikir geldi.
Bu kadar bu kadar taştı. Her yer sırılsıklam.
Isıtıcıyı açalım.
Neyi?
Isıtıcıyı.
Ne? Kombiyi mi açalım?
Kom kombiyi sonuna kadar.
O zaman kombiyi sonuna kadar açalım arkadaşlar. Şimdi kombiyi şöyle çeviriyoruz sonuna kadar.
İnşallah ateş çıkmaz. Çok korkuyorum.
Oo, en son açtık.
Ateş.
En son açtık arkadaşlar. Her tarafı görüyor musun? Nasıl çiçekler çıkıyor bak. Neden böyle çıkıyor biliyor musun bu çiçekler? Çünkü dün akşam burası tamamen sırılsıklamdı. Şimdi her yerde çiçekler çıkıyor Masal. Ne yaptın çiçekler öyle hapşırıyor. Hapşı, vay ben de hapşırıyorum Masal senin gibi. Sen de hapşır, ay kardeşin de oluyor ya, her yer çiçek oldu. Çok hapşırma Masal. Ay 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 bir daha hapşırdı. Ay. Çiçekler Masal'ı çok etkiledi ya. Masal ay bir daha hapşırdı. Senin odanda da çiçek var mı acaba, bakalım mı? Aa, Masal'ın odasına bak. Islandığı için her yerde, kartonun içinde var mı? Kartonun içinde yok. Ama her yerde çıkıyor. Masal buraya ben bir şey yapacağım. Bir tane böyle çiçek ilacı var. O çiçek ilacını buraya atacağım. Çiçek ilacını attığımda buraya her taraftaki çiçekler bitecek, geçecek. Yoksa annem bizi mahveder. Bu kadar oda kötü olamaz ya. Şu odaya bak, her yerde çiçek var. Hapşi! Ay! Ay hapşırdım ya. Neler oluyor ya bana. Bu odanın içine şu ilaçtan atacağım biraz.
Hangi?
Sıkıyorum şundan. İlaçtan.
Baba.
Aha. Ha, çiçek öldü zaten.
Çiçekler ölecek.
Çiçek kalmadı, gördün mü?
Ay.
Her yere attığımda çiçek kalmadı.
Yerleri de yapalım.
Yoksa yoksa annem bizi parçalardı.
Yerler.
Her yere attık. Baksana hiçbir yerde kalmadı. Kaldı mı? Kalmadı.
Tamam.
Hadi gidelim buradan.
Kardeşim.
Tanem de gelsin. Hadi gidelim. Onun içinde ne var?
Onunla oturak.
Oo.